Gümüş son 10 işlem gününde %10.7, altın ise %2 civarında artış gösterdi. Bu anlamda gümüşün uzun vadede önemli getiri sağlayacağı düşünülüyor. Ekonomimden Evrim Küçük'ün haberine göre, küresel ekonomide stagflasyon tehdidi giderek açığa çıktıkça ons altın ve ons gümüş fiyatlarının daha iyi performans göstereceği tahmin ediliyor. Son birkaç gün içinde gümüş fiyatlarında yaşanan dikkat çekici yükseliş ise gümüşün yükseliş trendi start aldığında yedek kulübesinden çıkıp piyasalarda forvet olarak altının yerini alabileceği yorumlarına neden oluyor. Gümüş bu hafta dikkatleri üzerine çekti ve altının salı günü itibariyle 1.3'lük mütevazi haftalık artışını geride bırakarak %6,8'lik önemli bir kazanç elde etti. Sadece 10 işlem gününde gümüş fiyatı 22.265 seviyesinden %10.7 artışla 24.70 seviyesine yükseldi. Nitekim 10 işlem gününde ons altındaki yükseliş %2 dolayında oldu. Gümüş, yükseliş yönlü bir hareket içine girerken, akıllara gelen soru ise, daha ne kadar yükseğe tırmanabilir oluyor. Emtia ve hisse senedi analisti Lira Mercer tarafından yapılan bir analize göre, geçmiş trendlere bakıldığında, gümüşün daha önce yükseliş trendini doğruladığı dönemde ortalama maksimum fiyat artışı %13.2, ortalama maksimum kazanç ise %19.6 oldu. Bu istatistikler uygulandığında, eğer gümüşün trendi direnç seviyesi 24.87 de uzun pozisyon tarafında hareket ederse, medyan maksimum kazançla eşleşmesi fiyatları 27.480 ortalama maksimum kazanç ise 29.040 A çıkarabilir. Geçmiş veriler aynı zamanda bu uzun trendlerin genellikle ortalama 11 hafta sürdüğünü gösteriyor. Bu hesaplamalar, gümüş Fed'in faiz artışlarını dizginleyecek veri akışı olursa, gümüşün kazanç potansiyelini gösteriyor. Yeşil ekonomi denilince endüstriyel uygulamalarda yaygın kullanımına rağmen gümüş bazen arka planda kalıyor. Bunun yerine kobalt, lityum ve nikel gibi batarya metallerine odaklanılıyor. Ancak yapılan tahminlere göre dünyada elektrikli araç, ev sektöründen gelen talebin gümüş tüketiminde büyük bir artışa neden olacağını gösteriyor. Gümüş Enstitüsü tarafından yapılan bir araştırmada, 2030 yılına kadar elektrikli araçların toplam 100 milyon ons gümüş tüketmesi bekleniyor. Transparency Market Research tarafından yapılan bir başka araştırmada da, bakır ve gümüş bileşenleri pazarının 2031 yılına kadar 9.3 milyar dolara ulaşması bekleniyor. Bu da pazarın 2031'e kadar yıllık ortalama %15.1 oranıyla büyüyeceği anlamına geliyor.
2040 yılına gelindiğinde gümüş üretiminin neredeyse yarısı elektrikli araçlar için gerekli olacak. Gümüşün mükemmel elektrik iletkenliği, onu elektrikli araçlarda önemli bir bileşen haline getiriyor. Gümüş evlerde, otomatik frenleme, hidrolik direksiyon ve navigasyon sistemlerinde çeşitli işlevlere yönelik elektrik kontaklarının kaplaması olarak kullanılıyor. Evler yaklaşık 150 ila 250 elektrik kontağı içerir. Bunların çoğunda gümüş kullanılır. Bunun nedeni gümüş dünyadaki en verimli iletken malzeme olmasıdır. Evler, içten yanmalı motorlu emsallerine göre daha fazla elektrikli bileşene sahip ve dolayısıyla daha yüksek gümüş yüklemesi gerektiriyor. Benzinli ve dizel otomobiller için araç başına gümüş yüklemesinin 15-28 gram olduğu tahmin ediliyor. Hibrit araçlarda gümüş kullanımı, hafif ve araç başına 18-34 gram civarında daha yüksekken, akülü elektrikli araçların, BEV'ler, araç başına 25-50 gram aralığında gümüş tükettiği hesaplanıyor. Silver Institute ayrıca, otonom sürüşe geçişin, araçlarda karmaşık sistemleri artırarak daha da fazla gümüş tüketimi gerektireceğini, dolayısıyla otomotiv endüstrisindeki gümüş talebinin görünümünün onlarca yıl boyunca oldukça sağlıklı göründüğünü belirtiyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, dolar için yeni rakam verdi. Uzman isim döviz kuruna ilişkin açıklamasında şu ifadeleri kullandı. Elinde dolar bulunduran arkadaşlarımızı sık sık uyarmaya gayret gösterdim. Elinde dolar varsa pariteye giriş yapmak için uygun bir zemin oluştu. Şu an euro, dolar paritesi 1.0932 seviyesinde. 2 puanlık bir artış olduğunu gözlemliyoruz. Buradaki dengelenme çabasını gözlenmeye sürdüreceğim ama 1.10 seviyesinin altı benim için düşük olmaya devam edecek. Gram altına da değinen uzman isim konuşmasını şöyle sürdürdü. Gram altını ekranlarda 1667 lira olarak görüyorsunuz. %1 olarak görüyorsunuz. Serbest piyasaya odaklanmak zorundayız. Gram altın fiyatı 1700-1710 lira aralığında şu an itibariyle bugün biraz toparlandı. Ons altından destek gördü gram altın, Türk lirası fiyatı. Beklentim pozitif yönde devam ediyor. Merkez Bankası'nın agresif faiz artırımından sonra kısa vadeli bir çekilme oldu. O videolarımda ifade ettim 1700 lira altındaki gram altın seviyesi kalıcı değil diye. Elinde Türk lirası bulunduran, döviz bulunduran, altın yatırımı yapmak isteyenlere buraların bir fırsat olduğunu ifade etmiştim.
Gram altın TL'de yön yukarı arkadaşlar. Halk arasında yarım lira olarak da anılan çeyrek altın, daha büyük yatırımların odak noktası olmaya devam ediyor. 30 Ağustos'ta çeyrek altının alış fiyatı 2738,000 Türk Lirası ve satış fiyatı 2788,000 Türk Lirası olarak belirlendi. Altın piyasası her ne kadar yüzyıllardır insanların ilgi odağı olsa da, fiyatlarının sürekli değişkenlik göstermesi yatırımcılar için dikkat gerektiren bir durumu beraberinde getiriyor. Fiyatların anlık değişimlerini takip etmek ve uzman görüşlerini almak, sağlam yatırım kararları vermek adına önem taşıyor. Bu bağlamda yatırımcıların ve altın sahiplerinin finansal danışmanlarla işbirliği yaparak sağlam adımlar atmaları, yatırım dünyasında bilinçli hareket etmeleri büyük bir önem taşıyor. Yarımlık olarak anılan yarım altın, yatırımcılar arasında oldukça popüler bir tercih haline gelmiştir. 30 Ağustos 2023 tarihinde yarım altının alış fiyatı 5490,000 Türk Lirası ve satış fiyatı 5573,000 Türk Lirası olarak kaydedilmiştir. Bu özel altın türü hem küçük hem de orta ölçekli yatırımlar için ideal bir seçenektir. Altın, büyük ölçekli yatırımların vazgeçilmezi olarak bilinir. 30 Ağustos itibarıyla tam altının alış fiyatı 10.955,000 Türk Lirası ve satış fiyatı 11.102,000 Türk Lirası olarak belirlenmiştir. Bu yüksek değerli altın, özellikle portföyünü büyütmek isteyen yatırımcılar için önemli bir yatırım aracıdır. Özel günlerde hediye olarak tercih edilen ata altını, duygusal bir anlam taşır. 30 Ağustos 2023 itibarıyla ata altının alış fiyatı 11.168,7900 Türk Lirası ve satış fiyatı 11.452,8900 Türk Lirası olarak kaydedilmiştir. Bu değerli altın, anlamlı hediyelerin vazgeçilmez sembollerinden biridir. Altın piyasası, her ne kadar yüzyıllardır insanların ilgi odağı olsa da, fiyatlarının sürekli değişkenlik göstermesi yatırımcılar için dikkat gerektiren bir durumu beraberinde getiriyor. Fiyatların anlık değişimlerini takip etmek ve uzman görüşlerini almak, sağlam yatırım kararları vermek adına önem taşıyor. Bu bağlamda yatırımcıların ve altın sahiplerinin finansal danışmanlarla işbirliği yaparak sağlam adımlar atmaları, yatırım dünyasında bilinçli hareket etmeleri büyük bir önem taşıyor.